Dur bak kız dur. Dur dur. Dur açacağım dur dur. Heh. Dur açacağım dur dur. Gel. Gel. Gel bak kız gel. Gel dedim. Yavaş kızım yavaş. Şunu aldım ben yani yanıma. Onu almadan dolaşamıyoruz biz. Dur bakalım. Hava da soğuk yaylada ya. Hadi kızım gel. Gel kızım. Şimdi orada bir tane köpek var. Bak ayağına bak. Bu dişi olabilir. Onu yüzden bal kız tutacağım. Dur gel. Gel bak kız. Gel kızım. Gel bakayım. Bak kız gel. Oo, bir dişi bir erkek hem de. Bak kız gel. Bak kız gel. İnşallah yakalarım. Al al al. Gel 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 gel. Dur kızım dur. Dur kızım dur yavaş. Orada bir dişi var. Bir de erkek var yolun üstünde. Şımarın da ne yapacağı belli olmuyor arkadaşlar. Yani dişisi olduğu için şımarabilir yani. Erkekler öyle. Tamam kızım tamam. Hadi yürü. Gel yürü hadi yürü. Dişi gitti oradan. Şu an sadece erkek orada. Gel kızım oraya gitmeyeceğiz. Gel gel. Gel kızım gel kızım. Şımarık orada bakıyor. Gel. Gel buradan gideceğiz.
Yani herkes mahallesini koruyor. Bir şey demiyorum. Biz de oraya girmiyoruz zaten. Ama <laughs> benim köpekleri çıkarsam mahallede kalmazlar arkadaşlar. Her yeri korurlar. Bir mahalleye gelmezler. Öyleler yani maalesef. Yapacak bir şey yok. Bugün şu troll tasmamın şeyini aldım. Gerçekten çok kalın. Bayağı kalın. Diğer ikisini bu bir de şey e, ince olanı nasıl artık güç uyguladılarsa bilmiyorum. Gerçekten kopardılar ama bunu koparmaları imkansız yani. Şuraya bakın, bayağı bir kalın. Bu tasmayı ilk kez deniyorum. Bununla çıkarayım dedim. Ha şimdi o geliyor arkadan. Hadi kızım. Hadi gel gidelim. Biraz ileride açacağım seni. Hoppala. Tamam kızım, tamam. Aferin kızıma benim. Yani dişiler dişilerle kavga ediyor, erkekler erkeklerle ya. Yani burada genelde öyle. Ne bileyim, bir erkek bir dişiye saldırdı mı şimdiye kadar gördüm mü görmedim yani. Benim oğlanlar da saldırmaz dişiye. Ha kızım. Açayım seni. Dur gel gel kızım gel. Gel kızım. Gel kızım. Dur açayım hadi dur. Gel açayım seni gel. Dur bekle bekle bekle. Bekle. Bak kız bekle dedim. Dur. Bak kız bekle. Kızım, tamam. Dur aşkım dur bakayım dur güzel. Hadi yürü. Hadi bakalım. Şunu şöyle boynuma dur. Hadi kızım hadi. Geliyor mu kızım? Ya yan çekmeyi unuttum. Hep genelde shorts attığım için yan çekin, yani yan çekin dedi birkaç kişi de ama ben de yan çekiyordum ama bu kadar ne bileyim gideceğimi de tahmin etmedim. Biraz dolaşır geliriz dedim. Bak kızım. Aferin kızım. Havaya bak ya.
Buradan geçmeyi geçmemizi en çok da şuradaki ismini ben koydum. Karabaş özlüyordur herhalde. İsmini bilmediğim için. Yazık, o tek başına. Bir tane dişisi vardı onun. Ama şey oldu. Öldü herhalde. Yaşlıydı zaten. Ama en azından ona bir yoldaştı yani. Şimdi hep tek başına ya bu hayvancağız. Bizimkiler yine birbirlerine yoldaş oluyorlar. Birbirlerine kolluyorlar. Bazen kavga dövüş etseler de yani birlikte sosyalleşiyorlar. Araba mı geliyor? Oo, hem de kocaman kamyon geliyor. Bak kız al. Bak kız tut. Gel gel gel. Bak kız al. Şşt, şşt, dur. Gel. Ayaz. Ha oğlum. Ha. Ha oğlum. Hadi gel. Hadi. Hadi kızım. Kim o kızım? Kim o kızım? Kim o kızım? Kim o kızım? Hadi kızım. Bak kızım. Ayaz. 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 Gel oğlum. Gel oğlum. Aferin. Gel. Gel oğlum. Gel. Gel oğlum. Kim o kızım? Kim o kızım? Kim o kızım? Kim o kızım? Şşş. Ha kızım. Gel.
Burada bir şovunu yapması lazım. Oy Allah'ım yarabbim ya. Ha. Ha kızım. Hadi gel. Hadi çık yukarı çık. Çıkacağım yukarı. Ha? Yavaş bekle. Bekle kızım. Ha, ot yiyecek misin? Ha? Bak orada ne güzel yeşil otlar var. Hadi ya kızım hadi. Hadi. Ha? Kokla kızım. Gel aşağı hadi. Gel. Kim o? Hadi yürü hadi. Bak nasıl koştu bak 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 bak. Bak nasıl koştu bak. <laughs> Eşek. Yavaş bekle kızım. Ha. Koku aldı. Gel gel. Gel. Bak kız koku peşinde. Ha kızım ha. Ha köpek. Hadi kızım köpek. Oraya gitmek yok. Hayır hayır. Gel kızım. Bak kızım. Kim kızım?
Gel, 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 gel. Bak ya. Kaçtı gitti ya. Bak bak. Yani arkadaşlar oynayacak onunla ya. O sadece kovalıyor. Tutup da gerçekten bir şey yapmaz. Aa, ısırırsa neyse bilmem de. Hah, biraz enerjisini dağıtsın. Eşek. Seni ben verene kurban olurum. Heh, oynadın mı? Hani kızım garip? Hani koca kafa? Dana. Maşallah kızıma. Garip gel oğlum. Gel. Kızım gelmiyor, o seni beğenmemiş. Gel senin kocan cesur. Gel. Garip. Gel oğlum. Gel oğlum. Garip. Gel oğlum. Gelmiyor. Ha kızım gel biz gidelim hadi. Gel kocan seni bekliyor gel. Yani kırk kere koca diyeyim de Cesur'u kabul etsin arkadaşlar. <laughs> Yani oğlum kabul etmezse ne olacak bu kızın hali? Ha? Cesur'un bir oğluşunu alamayacak mı kız? Eşek. Bak gitmiş işte gitmiş. Bak seni beğenmedi o. Cesur seni beğeniyor kızım. Sen de ona yüz vermiyorsun ya. Bir bir yaşında kızan oldu. Bir de bir buçuk yaşında oldu. Şimdi bir buçuk yaşını biraz geçti. Nisan'da falan ikiye olacak. Allah izin verirse. Allah sağlık versin, ömür versin aşkıma. <laughs> Bakalım. Eğer isterse Cesur'la eşleştiririm. İstemezse tabii ki zorla bir şey yok yani. Çünkü yani otuz günlükten itibaren Cesur'la aynı bahçede büyüdü. Bilmiyorum yani gerçekten ilk ikisinde kesinlikle kavga etti. Öyle eşleştireceğimden değil yani kesinlikle. Yavru bakmak zor. Sahiplendirmek zor. Hepsi zor yani. Tamam çok tatlı falan da bakarım, sorun da değil. Kız aşağı indi bak. Bak bak nereye gidiyor. Ama arkadaşlar verdiğim kişiler yani benim gibi bakabilecek mi bilmiyorum. Ben benim gibi kimse bakamaz ya. Hadi annem, hadi kızım. Hadi kızım. Aferin kızıma. Aferin. Her yerdeki pis suyu iç. Bir evdekini içme sen. Tamam mı kızım? Bir evdekini içme. Ne oldu, ne oldu? Ne oldu Dana? Her yeri çamur oldu.